Galatasaray'ın Arjantinli golcüsü Mauro Icardi'nin kız arkadaşı China Suarez, Arjantin'de bir T V programına konuk oldu. Mauro Icardi ise sürpriz yaparak programa dahil oldu. Programın sunucusuna Galatasaray forması hediye eden Icardi, samimi açıklamalarda bulundu. Ne zaman evleneceksiniz? Önce boşanmam gerek. Süreç geçen yıldan beri devam ediyor, iki bin yirmi altının Mart ayında sonuçlanacak. Wanda Nara ile boşanmanız kesinleştikten sonra ne yapacaksınız? Kesinlikle kutlayacağız. Peki sen evlenmek istiyor musun? Boşandıktan sonra planlamaya başlayacağız. Onun Arjantin'de oynamasını ister miydin? Boca, China Suarez, Arjantin'e gelirse River Plate'e gelir ve tartışması yok. Boca kesinlikle yasak. Icardi ise Arjantin'e dönüş ihtimaliyle ilgili şunları söyledi, ben Newell'lıyım. Dönmem için birkaç kez aradılar. Ama daha vaktim var, tüm hayatımı Avrupa'da kurdum. Bana, paran var, diyorlar. Evet param var, ama onu ben kazanıyorum. Antrenman yapmak zorundayım, doğum günlerini kaçırıyorum, arkadaş partilerini kaçırıyorum. Bu büyük bir fedakarlık. Galatasaray sözleri Galatasaray'a imza attığımda zor bir dönemden geçiyorlardı. Attığım goller ve elbette takımımın performansıyla birlikte o yıl şampiyon olduk ve gidişatı tersine çevirdik. Her şeyi toparlama fırsatına sahip olmaktan mutluyum. Şu anda çok iyi durumdayız.